Alo. Birle konuşmuyordum. Kulaklığın sesini kapat. Ha pardon lan. Pardon valla.
Zaten sadece ikimiz varız yani. Tek tek taşırım diye bir şey yok.
Hadi bakalım.
Onları adam olarak sayıyorsan yani. Hatta bu saydığın kişilerin hepsini adam olarak sayıyorsan yanılıyorsun. Biz adam değiliz ki. Öyle değil mi Utku?
Hı hı.
Yo, Utku adam değil.
We need to locate a bomb.
Evet.
Abi aklımda çok merak ettiğim bir soru var ve bu soruya cevap vermenizi istiyorum.
Ha,
Nasıl boş verebilirim? Şeyi nasıl boş verebilirim?
boş verelim.
Ee, hani
Drone has found a bomb.
kız aramıyorsun, hani hiç beklemediğim bir zamanda denk geliyor ya.
Hı hı.
Drone has located a bomb.
Nasıl beklemeyebilirim? Bana bana bunu söyleyin. Yapamıyorum çünkü.
Ten seconds before insertion.
Hı.
Five seconds.
O işler biraz karışık.
<laughs> Ya aklımı sikeyim, yemin ediyorum aklımı sikeyim ya.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Allah aklımı sikeyim. Tamam anladık amına koyayım. G T A beş. Şu an modumda değilim Yavuz kardeşim. O yüzden yani modum da gelmez şu an. dokuz yumrukta kırılıyor. Utku devam et, arkandayım. Sağa bakıyorum. Solda mı? Helal. Sağa bakıyorum hala. Tamam solda.
Hiç.
Four last stop standing.
Nerede o piç?
Bombada.
Drop the defuser.
Evet, bombada. Bomba.
Çıkar oradan bir daha kafanı.
Op four eliminated.
Gel gel gel. Gel.
Friendly mission successful.
Oğlum siz tam taşıyordum var ya, anlatsam inanmam.
Zaten inanmayacağız.
Öyle değil.
A-
Adamlar en aşağı gelecek değil mi?
Anlatsam inanmazsınız.
Abimiz kale çekti hadi bakayım. Termite iyi iş, iyi iş yapmayı düşünüyorum. Evet, A V Termite. Ama aşağı kimse yok adam gibi. Ay ay ay. Elhemdülillah.
Freaks'in yavaş versiyonu neredeydi?
Ama sıçmaya gidip gelince kuzenim yoktu. Bir not vardı ve ayak izleri notu da dışı doktora yazmış. Notta kuzenim beni kaçırıp tüm dişleri koparacağım yazıyordu. Sonra ben E Z K'ya dönüşüp diş doktorunu yedim.
Need to use your drone to locate a bomb.
Bu gece sadece hüzün var.
Dediğinden bir şey anladın mı?
Hayır dediğinden hiçbir şey anlamadım.
Your drone has located a bomb.
Ben de anlamadım çünkü okurken yazıyı.
Spam yemeyelim ya.
Hakan
Your drone has found a bomb.
Utku bil bakalım kapkan tuzaklarını kim gibi atmış?
Insertion in ten seconds.
Sen
evet. Tam ortadan atıyordu, gördüm.
Five seconds to go.
Nasıl atıyor sence Utkucuğum?
Locate the bomb. Make your way to its location and
bir tanesine beş tane koymuştun.
Yok. Dün hatta bana dedin ya Talha şuna baksana diye.
Ha,
Hatırladın mı?
evet.
Ha işte o şekilde.
Termite niye yanında değil?
Müthiş.
At.
İnjur. Şurada injur. Arkadaşı kaldırıyor ya. Arkadaşı geçti oraya ya. Götün yiyorsa kayıt oradan bir daha çıkarsın. Bak götün yiyorsa çık. Belli ki yemiyormuş. Kayıt yirmi can. Gel gel. Am. Kelime aldığın için teşekkür ederim Yavuzcuğum.
Evet, Utku benimkini aldım.
Op four last operator standing.
Sikerler müziği açıyorum amına koyayım.
Op four neutralized. Mission successful.
Bayram olacağız. Bilin bakalım abiniz neden bugün bu kadar mutlu?
Ne oldu, yengemiz mi var?
Ay ay ay. Utku'yla alaka oynuyorum.
Beyler bir gün eminim bir gün buraya çok mutlu geleceğim ve diyeceğim ki artık yengeniz var diyeceğim.
Hadi bakalım.
Demek ki yaşlanıncaya kadar Araltı oynayacağız ha.
Ama ama
Hı.
ne zaman olacağını bilmiyorum.
Oğlum en kötü ihtimal yetmiş yaşında artık PlayStation kafedeyken oldu. En kötü ihtimal söylüyorum. Utku Şenyüzü. Kaç yaşındaydın sen?
Ben ne eşit.
on sekiz.
We need to locate a bomb.
Ha, ben de otuz ha.
Ya siktir git amına. Sen bizden küçüksün. iki bin dörtlü velet.
Yalan söyleme. Güzel. Oğlum adamlar neredeyse ikiye bölüyor.
Your drone has found a bomb.
Sen biliyoruz ha. Beyler.
Şşş beyler.
Be advised your drone has located a bomb.
Ne Valkyrie var bu arada haberiniz olsun.
Ten seconds before insertion.
Çok iyi.
Five seconds to go.
Ay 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 nasıl da göbek.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Abi şu an ne hikmetse full depresif modda takılıyorum bu arada.
Ben de takılma.
Yok belki yarın mutlu gelirim ama yani zor gibi ya. Şu an dışarıda kim oynayabilir? Legion oynayabilir. Aynı yere kayıt koymuşsun amına.
You must recover the defuser.
Hangi?
Ee, Utku bekle, önünü dronelayacağım bekle. Amına koyayım.
Kaç tane
Dronelayamadım ki. Utku gel buradan.
Ben dönüyorum.
Burada piç. Orospu evladı. Orayı kim kırdı oğlum?
Buraya kaç?
Ben?
Lan.
O ben ne bileyim.
Söylesene.
<laughs> Görüyorsun sandım.
Tamam Walker'a Walker'a bayağı vurdum. Sağındaki duvarın şey duvar demişim şeyin arkasındaydı. Onun arkasındaydı.
Burada var.
Orası boş. Ee, şurası açıldı. Şuraya açık. Buraya dikkat et. Okey. Yavuz Fink'a bas.
Var.
Ee, Utku drone'u görüyorsun değil mi?
Burada biri.
Sağda. Drone'un sağında şu an.
Abi çok ince headshot çattı.
Friendly, last operator standing.
Bak gördün gördün. Lan görüyorsun adamları. Bendeki aim seviyesi. Öldün ki. Öldün. Al arkanda.
We have been eliminated.
Abi düştü.
Olur yani.
Abi ne kadar güzel bir kız. iki bin altı yüz doksan kişi beğenmiş. iki bin üç yüz on dokuz takipçisi var. Bu kız bana bakar mı? Tabii ki de hayır.
Oğlum şakasız, belki sizin de modunuzu düşürüyorum ama bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şakasız artık böyle bir kıza bakıyorum, tamam mı? Kız güzel ya. Diyorum ki lan bu kız bana bakar mı? Göz göze geliyorum. Ondan sonra diyorum ki ya Talha kendini kandırma amına koyayım.
Onu ben de diyorum. Ama demiyorum.
Çünkü
Utku'nun ihtiyacı yok.
Utku zaten evleneceği insanı buldu.
Öyle. Çok şükür.
Ama Utku kalkıp demiyor ki beyler size de birer tane bulun.
Adam nasıl bulsun?
Anasını gözü.
Adam benim içimi dışımı bütün huylarımı biliyor mu?
Biliyor musun?
Bilmiyor. Bana nasıl biri gideceğini biliyor mu? Bilmiyor. Onun bulması mı daha iyi olur, benim bulmam mı daha iyi olur? Tabii ki de benim bulmam daha iyi olur. Ya valla bir tane kız arkadaşım bak. Bir tane kız arkadaşım bana şöyle bir mesaj atsın. Talha ne haber, ne yapıyorsun? Diyeceğim iyiyim, sen ne yapıyorsun falan filan.
Barış.
Desin ki sonra tam senlik birini buldum. Ben böyle bir mesaj istiyorum abi. Böyle bir mesaj gelmeli bana ya. Ya anlamadım abi yani şey sıkıntısı mı var anasını satayım? Şerefsiz mi olmamı istiyorsun? Olurum. Hiç sıkıntı yok. Şerefsizliğim tutar oğlum benim.
Ten seconds remaining.
Yani hiç aradığım, hiç benim gibi beni sevebilecek bir kız yok mu amına koyayım?
Be advised, Op located a bomb. Be ready for hostile action.
Kafayı yemek üzereyim ya. Baksana Yavuz, yanıma gelsene.
Anlıyorum.
Sen gel gel. Baksana kelebeğin yanında bile kelebek var amına koyayım.
Artık yok.
Artık ikisi yok. Bak en azından beraber gittiler.
He.
Camda kale var.
Located a bomb. You know what.
Adam daha yeni geldi. Selamun aleyküm diye.
Öyle öyle.
Biz burada neler neler konuştuk. Camda kali var. Tamam.
Oh. Kaç kaç?
iki bir.
Evet.
Kazanıyoruz mu kaybediyoruz?
Kazanıyoruz.
İyi.
Ee, camda sadece Kali yok bu arada.
Ben tek kaleyi görmüştüm.
Fark etmez, sen kaç sen hocamı tut.
Ace varmış.
Ha, Ace aşağıda biri daha vardı da. Kırdılar kamerayı da. Helal olsun.
Kali lan herhalde. Oha lan. Kali'yle bakıştı, kafasından tek yedi.
Çok fena aşağıdan çıkasım geldi biliyor musun? Zaten öleceğiz anasını satayım. Bari deneyelim.
Oğlum ne oldu lan? İmamı işe Ya şimdi bak be.
Op four, last operator.
Ananı sikim senin ya. Adamı sağımda zannediyorum, solumdaymış.
Hocam.
Ace'in canı mute kadar abi.
On üçüncü canı da ace kadar. Benim
Utku altın boş görünüyor. Lobi boş.
sarı merdivenlerde ip sesi duydum.
Garaj boş.
Sarı merdivenlerde ip sesi duydum. Utku oraya yaklaşıyor ama.
Utku Skylight'ta olabilir mi?
Olabilir, bilmiyorum. Buradan elektrik gidiyor mu lan acaba? Gitmez oğlum, çok yukarıda.
Ten seconds to go.
Adam seni verdi.
O gelmeyecek bu arada galiba.
Gelmedi.
Time limit has been reached.
Hmm.
Yalan olacağız. Nereye aldık? En aşağıya mı aldık? Maestro çekiyorum. Burada çok iyi Maestro oynuyorum. Mesela Valkyrie şu anda tuzak alması gerekiyor.
Oğlum birinin mikrofonu rüzgar esiyor bu arada. Hanginiz bilmiyorum ama.
Benim mi lan? Nasıl?
Yani birinde rüzgar esiyor, ciddiyim. Durmuş oradan ne oluyor lan diye bağırıyor falan.
Ha tamam anladım. Şöyle yapacağım şimdi. Şimdi nasıl?
İyi.
Şimdi nasıl? İyi değil mi?
Oğlum az önce de iyi. Az önce bir rüzgar sesi geldi. Hala geliyor.
Ha, camı açtım da ondan.
Arada geliyor da. Sıkıntı yok.
Olur öyle şeyler.
Ay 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 mutsuz göbek Luka. Oğlum Utku dokuz kill almış ya. Utan lan bana.
Niye o senin?
Örnek alın lan biraz. Şerefsiz. Hep onu taşı.
Ne oldu?
Surrender verdiler.
Durmuş oynuyor.
İyi. Daha abi gelin.
Abi de iki kişi oldu. Durmuş.
Hayret lan, surrender verdiler ya harbi.